Piş. Piş.
Kız uyansana.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Anne, anne. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor çocuklar? Biz dışarı gidiyoruz. A, a, a.
Biz dışarıya çıkıyoruz.
Kahvaltı.
Yok yok birazdan geliriz anne.
Hadi. Hadi dizelim. Dizilelim daha doğrusu. Söyleyemedim ama. Hmm, burada ne oluyor böyle? Hadi.
Arkadaşlar geliyoruz.
Evet. Bırak, bırak çocuklarımı. Bırak. Tık.
Ya beni ne yiyorsun? Ay, ay, ay. Çocuklar, çocukları yiyemedik.
Seni gebertirim.
Ay, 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 ay.
Ay sen ne kadar da tatlısın böyle. Bizimle kalmak ister misin? Yok bu kötü ya. Kötü bu. Tövbe tövbe kötüleri.
Yeah.
Gebertirim seni bak gebertirim. Git annenin yanına. Hoş. Puf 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 puf. Evet çok güzel bir şarkıydı.
Anne. <laughs> Ölümden döndük. Ölümden döndük.
Dahaki sefere görüşeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun
Bugünkü sonuna geldik.
geldik. Evet arkadaşlar bugün bu ikizler ve, ve arkadaşım şu tokalardan kaçtım. Bu tokalarda yemeye çalıştım. Anneleri de kurtardı. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bu da üçüncü bölümde arkadaşlar. Görüşürüz. Öptük. Bağlanalım. Merhaba. Hehehe. Ben üzümüm. Neyse görüşürüz.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ay ay.
Biri bizim videomuzu çekiyordu da. Hmm.
Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah.